Yapıştır gelsin bakayım Fall Guys oyuncular, hadi bakayım. Yıllar oldu. Birazcık şöyle oyunun sesini arttırayım hatta. Şöyle bir tık arttıralım. Çok geliyor mu ki lan oyunun sesi? Sude'ye bak, kedicik medicik yapmış ya lan. Mustafa hangisi?
Mavi turuncu.
Oğlum aklım çıktı, niye bağırıyorsun manyak? Oyun sesini nasıl kapatıyoruz da senin? Kapat. Ha tamam. Mavi turuncu. Ha. Hadi bakalım. Allah'ım bayağı da oldu la oynamayalı. Şimdi bir heyecanlandım. Sude ilk elden yenersen dalga geçmek yok.
Puanla oynuyoruz. Hepimiz girmesi lazım.
Sen niye bu kadar şey gibi konuşuyorsun lan? Diye. Oğlum kontrolleri unuttum ben. Nasıldı lan?
<laughs>
Lan söylesene. W mu?
Aha.
Koş lan koş. Boşluk falan ne işe yarıyor? Aa yattılar yere. Nasıl yattı?
Yatın yatın.
Allah belanı vermesin. Şimdi mi söylüyorsun Sude ya? Ananı avradını. Oğlum beni tokat manyağı ettiler amına. Celali bu. <laughs> Bu ne oğlum? Jöle gibiyiz lan.
Yasin.
Ha?
Niye çağırdın beni?
Kimi?
Beni kim çağırdı lan?
Kimse çağırmadı.
Sonra 55 kaç lan o numaranın, dur.
Selim kanka, Selim. Alt odada.
Ha Selim.
Ananı avradını.
Görevden geldim. Zor nefes alıyorum. Nerede o?
Niye lan?
Ben görevden geldim ya.
Aa, Enes bir yetki versenize hemen Hüseyin'e. Alt odada kanka o. O çağırmıştır seni.
Of.
Enes 2 dakika yetki verin hemen Hüseyin'e. Kanka gir çık yap. O da hemen açılır zaten altta.
Tamam lan, beni buradan alın lan. La beni buradan alın lan.
Dur lan dur. Enes verdin mi yetkiyi? Dur ben veriyorum dur.
Lan.
Hemen veriyorum bir dakika.
Verdim verdim.
Tamam kanka çık gir yap en alt odada bak. Osman'la beraber.
Hava öptüm bay.
Ben de geleceğim. Videoyu çekeyim.
Gel. Çıkamadık. Adama gider ayak şeye çıkacaktık da çıkamadık. Telefondan geldik.
Sıkıntı yok kanka, gelirsin. Buradayız zaten bundan sonra. Ne oldu lan şimdi, kim elendi? Sude sen kazandın mı? Ha?
Ben kazandım ya şimdi.
Yo, eğlenmedik. Devam dördümüz.
Oo yapıştır.
Oğlum çok zevkliymiş de jöle gibi kayıyoruz da. Pıt pıt pıt. Bu nasıl zıplayacağız mı burada? Ananı avradını parkura bak. Bu ne oğlum? Bok geçerim ben burayı.
Bakın buradan zıplıyorsunuz. Bence güzel oynamaya gayret gösterin.
Sabah akşam Fall Guys oynuyorum. Bırak da güzel oyna bence Sude. Hazır. Şitle hızlanıyor mu?
Hayır.
Koş. Tu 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 tu. Koş lan koş. Fıya. <laughs> Celali bu. Ananı sikim suya düştüm. Lan oğlum suya düştüm. Allah kahretmesin. Ya Sude <laughs> bu nasıl bölüm oğlum?
Yayın açın ben de izleyeyim la.
Dur, tamam bir dakika kanka. Ben şimdi kayıttayım da. Enes bir yayın açın. Mustafa. Kanka hemen açacağım, dur şuraya bir geçeyim. Amına. Çık lan çık. Oha oğlum bu çok zor. Ben bunu hayatta geçemem. Allah belanı vermesin. Bu ne abi ya? Sude bizi soktuğun şekle bak. Allah aşkına 30 yaşında adamlarız topun üstüne <laughs> sekiyorsan. Oğlum nasıl çıkacağız buradan? Bir şey diyeyim mi? Yalnız kimse geçemedi ha.
Yo ben geçtim ya.
Nereden geçtin?
28 puanı kim aldı şu an?
Oğlum ben geçemiyorum. En sonuncu oldum lan ben. O siktir. Hadi lan hadi hadi, hadi. Şimdi bir daha. Oha. Bir dakika. Yayın açan oldu mu?
Ben açtım.
Birini bilmiyorum pembiş pembiş biri.
Aynen kanka zıplıyor değil mi topun üstünde? Anasını.
Çift.
Ya Sude bu nasıl bölüm Allah aşkına ya. Çok zor oğlum.
Geçtim. Hayır kolay.
Nasıl kolay lan?
Farede sağa bas, sağa bas, en sağ.
Ya amına edik.
Sağa zıplarken sağa bas.
<laughs> Dur dur. Basayım mı? Tutuyor mu basınca?
Tutup öyle olunca daha geçiyorsun yani.
Bok geçiyorum. Adamla cebelleşiyor. Şuraya bak. 3 kişi kaldık burada. <laughs> Cebelleşiyoruz geçmek için. <laughs>
Yasin bizim oyunu ne yaptın?
Ha?
Bizim oyunu ne yaptın?
Hangi oyunu?
Eğlendik.
Şurat.
Kanka Osman'la girdik işte. Osman yemeğe gitti. Guild atacağız.
ESC Çıkın.
Çıkın lan çıkın. Düzgün bir tane kuralım, bu ne? Kanka sen bilgisayara geçtin mi?
Ya benim bilgisayar şeyde, kulede ya.
Sen oyuna girmeyeceksin mi?
Ben bugün karakola geldim.
Hı.
İstiyorsa şeyin çarın IDP'sini veririm, siz şey halledersiniz.
Kanka biz ya oynarız diye dedim ben canım. Bu ilde gene alırız. Bu ilde sıkıntı yok.
Valla kaç saat oldu? 37 mi 38 saat oldu, uykusuzum. Dedim iki kafa at.
Sıkıntı yok kanka. Selim'le konuştun mu?
Selim'le Selim aşağıda kokain mi çekmiş anasını satayım. Ses vermiyorum vermiyor ya.
<laughs> Niye lan?
Sesini de kapatmış. Push.
Allah WhatsApp'tan yaz kanka. Sude oda kurun hemen.
Yazdım lan push, niye cevap vermiyorsun?
Ne odası?
Çıktım ben şu an. Gelir o ya şimdi. Ben ona video çekiyorum dedim ya. Doğru.
Hayır, çok kolay.
Aa bir dakika lan, sağdan yer varmış. Biz niye ortadan gittik? Vallahi bu harita çok zor ya. Neyse deneyeceğiz. Hadi. Nereden gideceğim lan? Soldan. Dino Dino gel gel gel. Çık lan. Çık.
Çıkıyorum ben bunların grubundan, çıkayım mı?
Kanka çık çık. Hiç gerek yoktur bana.
Kellikten çıksın.
Ananı avradını sikim, kaldım ben burada. Ya aga sonda da kalmam ya. Çık lan. Az siktir. Çık çık çık. Aa! Huu. Sude geldim lan. Ananı sikim, kafam değdi. Az siktir. Lan oğlum arada kaldı bu adam. Hadi lan aşağı düştüm. Hadi lan. Aa vallahi çıktım çıktım çıktım.
Aa, yapıyorsun.
Lan yaptım lan yaptım, dur. Hadi lan tut.
Orada kalıyorsun.
Çabuk lan.
Geçiyorsun.
Önüm. Allah. Ay lan. <laughs> Sonra ne yapacağız?
Köşeden git, köşeden. Köşeden git. Akıllanmıyorsun.
Ananı avradını aşağı düştüm Sude.
E köşeden git dedim ya.
Ha o köşe bu köşe. Tamam lan ne bileyim oğlum. Huu.
Ne oldu, tutmadı?
Oradan
Ha? Oğlum köşeden nasıl gideceğim söylesene.
biliyorsun.
Allah belanı vermesin, bu kadar şans oldu.
10 saniye yazan bak, 10 saniye var, koş.
Siktin seni, yapamam ben 10 saniye bunu. Ananı ya çük kadar delikten girdi ya. Allah belanı vermesin senin ya. Tüh. O kadar da yaklaştık be. Gene beceremedik. Siz yaptınız mı?
Yine yukarıda tıkanıyorum.
Hayır.
Bizim tayfa komple kalmış. <laughs> Bizim tayfa komple kalmış. Hadi bir el daha girek. Ne yapacağız? ESC mi gene?
ESC deyip çıktın mı?
Şimdi evet dedim, çıktım.
Neredesin?
Enter enter boşluk diyor. Enter enter boşluk boşluk. Comalokko. Evet hazır. Go. Mustafa hadi. Enes hazır.
Bunlardan bir şeyler veriyor.
Tamam al abi.
Çekiyorum.
<laughs> Bu ne? Bunlar ne amına böyle saçma spindirik şöyle. Yeşil, turuncu, siyah, sarı. Yo, en güzel renk benim renkmiş. Aa şey var lan, dur şunu giyeyim. Oo, elim ejderhalı falan oldu la benim. Kapı çarptı, aklım çıktı ama. Hadi seniz oğlum.
Ben verdim abi.
Hazır.
Hazır. Go go go. <laughs> Mustafa tükürme oğlum mikrofon.
Yine aynı harita gelmesin.
Aa, vallahi gelmesin ya. Cidden belalı mıdır nedir? Sude bilerek o haritayı açıyor bence de, neyse.
E ben haritadan açmıyorum. Oyun kendisi veriyor.
Seçilmiyor mu o?
Hayır.
Allah Allah, ne saçma. Ah tamam ya, 10 numara bak, böyle giriş değişik bir şey. Oğlum çok sıcak ya. Yandım be. Oh parkurun güzelliğine bak. Sağdan sağdan gideceğiz, unutmayın. Go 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 go.
<clears throat> Allah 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 Allah. O ne lan? Lan dönüyor bu. Sektir. Oğlum bunun kafası kalktı ya. Koş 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 koş. Koş. Şimdi ne olacak? Buraya. Oğlum ben yolu uzattım herhalde lan. Kaçıncıyım ki ben? Koş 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 koş. Oğlum oyun çok zevkliymiş ya. Allah'ım vurma. Çık lan. Koş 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 koş. Puh. Ananı avradını vuracak. Vuracak. Vurdu. Ha siktir. Oo, en baştan mı başlatıyor? Boku yedik. Bitmez ki bu.
Evet. Ben bitirdim.
Oğlum sen profesyonel olmuşsun artık. Sabah akşam ruh hastası gibi oynuyorsun oyunu. <clears throat> Koş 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 koş. Kop lan kop. Aha üçüncü bitirdim. Arkadaşlar ben bitirdim, gelemeyen düşsün. Mustafa kaldır poponu. Lan geçsene Mustafa. Lan yürü lan, adam geçiyor. <laughs> Bu kim?
Efendim.
Enes mi bu? Yeşilli şerefsize bak bak bak. Kapıda bekliyor bak. Ha, adamları gösteriyor. Oğlum şimdi bütün adamları bekleyeceğiz mi öyle?
Bir sonra nefret yaşadım.
Süreyi mi bekliyoruz yoksa belli bir kapasite mi var birinci olmaya?
Bir belli oyuncu var.
Aa.
Nefret.
Aa, bitti. Bak bu oyun zevkliydi mesela bu bölüm. İyi, hepimiz yaptık. Sude kafan ne kadar büyük olmuş lan. Kocaman. Ya Allah belanı versin senin gibi bölümün. Gene geldi.
Yine aynen.
Ya bu kadar olur ya. Üf. Neyse Mustafa, birazcık tecrübe edindik lan. Belki geçeriz.
Yine değişecek şimdi.
İnşallah. Abi bu bölüm çok mal bir bölüm ya. Lan şuraya kadar geldik de şuradan sonrasını geçemedik ha. Minnacık da bölüm kalmış. Tüh.
Hadi oğlum. <clears throat> Ben sağdan gidiyorum abi. Kim ne yapıyorsa yapsın. Koş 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 koş. Lan oğlum çık lan. Aman oğlum, herkes aynı yerden gidiyor. Lan çıkın lan. Allah belanı, suya düştüm. Ah siktir, suya düştüm. Ya oğlum nasıl geçiyorduk? Bir dakika ya. Yanlış oldu, dur. Ananı gene düştüm. Ya üf. Ya aga ya. Oğlum en sonucum. Oha, bitirdiler mi? Oğlum bu adamlar burayı geçmiş Sude. Ben mi kaldım bir tek mal gibi? Ananı oğlum en sonuncuyum. Mustafa. E hadi git.
Hayır, bu sefer elendik ya. Geçmemiz lazım.
Ne?
Hadi bitirin artık şurayı.
Ananı geldim lan, geldim. Buradan nasıl geleceğiz? Az siktir ya. Oğlum mouse klavyeyi kıracağım şimdi. Allah belanı vermesin. Zıplasana lan. Anam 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 anam. Tut tut tut. Aha vallahi çıktım. Koş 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 koş. Nasıl atlıyorduk? Ha, tut tut tut. Allah kahretmesin.
Ya atlasana oradan.
Ha?
Atla oradan.
Nasıl atlayacağım?
Atlayacaksın işte.
Tut tut tut. Tutmuyor oğlum.
Ya.
Lan ne var?
Sağa, sağa bas. Fareye sağa bas. Tamam işte.
Ah siktir. Bildi boşa mı atlayacaktım böyle?
Helal. Girdik girdik.
Ha? Oğlum bir dakika, tutunmayacak mıydık Sude?
Tutunmuyorsun oradan, direkt atlıyorsun.
Allah belanı vermesin senin ya. Söylesene baştan. Lan Sude birinci olmuş. Puh. Abi gene aynı bölüm nasıl gelebilir ya? Neyse. Bu serverimizde böyle olsun. Artık bir dahaki serverinde bence güzel şeyler geleceğini düşünüyorum. Yani inşallah.